Hmm. Sen elini, elini dikkat et. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün teyzemin kızının evine geldik. Elifciğimin evine.
Allah razı olsun.
Başı sağ olsun, kaynanası öldü. Ona mevlüt okuttu. Şöyle yengelerimle, teyzemle oturuyor. Kız kardeşim var. Merhaba de yenge de sen de çocukların neyim görsün, köylülerin neyim.
Merhaba, merhaba.
Değil mi kız vallahi öyle işte.
Allah razı olsun. Aynen.
Halacığım var diye.
Halacığım millet kalabalıkken çekecektin.
Aynen ben de o zaman demiştim de.
Kalabalık gene hinci şey etmiyor. Kalabalık gene şey etmedi hinci belki çıkan içinden olur hinci kalabalık olmuyor.
Aynen.
Kız bir kendi kendimize çekelim. Dayımın eşi.
Selamun aleyküm.
Dayımın e, teberiği.
Bunlar buraya geldiler.
Dayıcığım.
Bugün hoş geldiler, sefa geldiler. Mevlidimiz vardı. Mevlidimize şenlik verdiler.
Fena.
Bak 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 görüyor musun?
Allah razı olsun bunlardan. Bütün gelenlerden Allah razı olsun. Önce Perihan'dan Allah razı olsun.
Niye önce ondan da bizden değil?
Sonra da bunlardan Allah razı olsun.
Allah Allah.
Sen, sen
<laughs>
Hoppala.
çağırdı Serkan. Allah razı olsun.
<laughs> Niye önce ondan?
Çıktılar geldiler.
Kız bak hele ben ne diyorum? Bak herkesin gönlünün bir sevdiği var. Demek ki gönlü onu sevdi.
Aynen.
Değil mi?
Ona öncelik verdi.
Bak gördün mü şimdi?
Ha.
Görüşürük senden bir daha.
Görüşelim bakalım.
Ha.
Ama ben de
Her yiğidin gönlünde bir aslan yatarmış.
Ha. Herkesin her yiğidin kafasında mı gönlünde mi aslan yatar?
sağ olsunlar. Düşünmüşler gelmişler. Allah razı olsun.
Ha. Elifciğim Allah razı olsun.
Bu kadar.
Aynen.
Bir de bu
Sen ne diyeceksin Fatma, sen ne diyeceksin?
Elifciğim.
Ben hiçbir şey demeyeceğim. Herkese selam olsun. <laughs> Herkese ne diyeyim? Ee, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Ha.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Fahriye Pamuk.
Bak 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 bak.
Görümcemin kızının evindeyim. Kaynanasının mevlüdüne geldik.
Ha, o.
Allah razı olsun.
Kur'an okuduk, dua ettik.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Ha.
Görümcemin kızının, <coughs> görümcemin kızı, görümcem, eltim.
Ha, şöyle Elif'i de al.
Sarılın yanım.
Elifciğim ev sahibi bizi çok güzel ağırladı.
Siz de geldiniz.
Yemeğimizi yedik. Çok güzel de pilavın olmuş.
Afiyet olsun abla.
Tatlısı.
Yaprak sarma çok güzel olmuş.
Yaprağıyla çok bayıldım yani. Gerçekten çok kıvamında pişmiş.
Allah razı olsun.
Çok güzel olmuş rengi
Kaynananın ağzında bulunsun.
Afiyet olsun. Amin. Amin.
Kaynananın ağzında bulunsun inşallah.
Ömrün çok olsun.
Ha, İnşallah.
Amin. Allah razı olsun geldiğiniz için.
Allah mutluluk, huzur versin.
Amin, amin.
Cümlemizden inşallah.
Çok güzel olmuş.
Allah razı olsun.
İnşallah kaynanayın, bütün ölmüşlerinin, eşiğin, senin
Afiyet olsun ablam. Afiyet olsun.
Kapat
Allah razı olsun.
ölmüşlerinde bulunsun.
gayrı, kapat. Yeter gayrı.
Öyle işte arkadaşlarım.
Allah razı olsun. Herkesin bir kendi bir şeyi var değil mi?
Geldik.
Bak bak.
Allah razı olsun abla.
Ben de şöyle bir eski komşum döndürerek yani. Ben burada beş sene oturdum arkadaşlar. Kartaltepe değil mi burası?
Evet.
Evet.
Kartaltepe, dayımın evi, yengemin evinde oturdum.
Aşağıda değil mi? Giriş katta.
İki buçuk sene e, dayı yengemin evinde oturdum. İki buçuk sene e, bir köylümüzün evinde oturdum.
Ayşe abla.
Beş sene ben bu aynı sokakta oturdum arkadaşlar.
Ha.
Ben de dedim gideyim bir komşularımızı göreyim, eski komşularımızı, oturduğum yeri göreyim, dayılarımın karısını göreyim dedim, yeğenimi göreyim dedim.
Allah razı olsun abla.
Seni de bize bekliyorum inşallah, sizi de böylece.
İnşallah. İnşallah.
Dayıma da bir börek sözümüz var zaten, boyuna erteledik.
Hangi dayak? Hangi?
İki de beni sıkıştırıyor.
Zaten. Ne börek abla?
Bacım hadi şey hani organize yapacaktın ya.
Ee, Zenan geldi geçen on beş gün durdu.
Hadi yapacak.
Hiç bir şey boş bu da günümüz geçmedi vallahi.
Ne yapalım, pat kapı biz mi gelelim?
Sıkışık.
Ne böreği abla?
He he he.
Çağıracağız da biz geleceğiz.
Aynen he.
Ne böreği?
Öyle şey yumurtalı,
Yumurtalı börek.
Berat çağırdı.
soğanlı, sebzeli börek. Annemi bak hadi bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Berat çağırdı.
Ben de dedim bir diyeyim eski komşularımı göreyim dedim. İyi oldu, çok güzel oldu. İnşallah kışa da dayımın oğlunun
Ne düşünüyorsun?
Ne bileyim.
dayımın oğlunun da düğünü var inşallah. Ona da gelecek kınasına, düğününe.
İnşallah. Günde inşallah.
İnşallah darısı da benim oğlumun başına, bayruşumun başına inşallah.
İnşallah. Eren'imi yalnız bırakmam da.
İnşallah.
Ee canım gayrı bırakır mıyım? Ee, sen bizi bırakmadın, bizi seni
Eren'im.
Camı niye kapattınız?
bırakmayacağız.
Cam kapalı mı açık?
Yok kapalı değil.
Şu perdeyi aç da iyi çeksin. Karanlık çıkıyorsunuz.
Ha, ha izin dokundu.
Aha ikinin okundu.
Ha,
Elif perdeyi aç, güneşli de iyi çeksin.
Öyle dayım nerede ya?
Geleceğim dedi yarım saat içinde dedi. Bilmiyorum ben de.
Güneşi mi çekeyim?
Ha. Yok çıkma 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 iyi ha.
Aç dedi yengem.
Yok şey perdeydi de.
Tamam.
Şey peceyi.
Hayır.
Ha şöyle dur.
<laughs>
<laughs> Güneşli.
Berat.
<laughs> Nimet'in açık durana şey alerjisi var herhalde
Nereye gitti?
Hı
Berat
şeye,
hı.
herhalde.
cama.
Evet, evet, aynen.
Ben sıkılırım.
Al.
Perihan yeter gayrı, çekip durma, şarjını bitirdin telefonun.
Berat durdu tamam mı?
Şöyle arkadaşlarım bir görüntümüz olsun, bir değişiklik olsun. Köylülerimiz tanır zaten. Bir değişiklik olsun diye konuşsun. Ne
Konuş.
Ne konuş?
bir merhabaydı.
Ne konuşayım ya ki?
Köy, köyden bizi çok seyredenler var dayı.
Ciddi mi?
Vallahi.
Vallahi iyi vallahi.
He, bana mesaj atıyorlar.
Merhaba arkadaş.
Ben bazen, ben bazen diyorum ki herhalde kıymet kimse seyretmiyor diyorum. Bilmiyor da.
Oo, geçen bir video attım. Kaç bin, yedi bin, yedi bin kişi bakmış.
Kaç bir kaç şeyim var? Yedi bin kişi olmuş mu?
Yedi bin. Yo yo yedi bin kişi seyretmiş.
Allah Allah.
İzlemiş yani.
Olmuyorlar. Birinci yengem olmamış. Daha bugün abone yaptım.
Kim o? Bu mu?
He.
Rabia mı?
<laughs> Yengem başladı Ali.
YouTube'uma.
<laughs>
Açtı mı?
Ben, ben vallahi bayağı çok oldu.
Daha bugün ye. Buyur işte vallahi dayı bugün yaptım abone.
Allah.
Daha ne öreyim? Olmuyorlar, zordan yok.
Pek mi önemli ha?
Konuş lan konuş.
Tabii önemli ya, ne
Konuş.
Önemli, benim için önemli.
demek gelin ya.
Benim için önemli değil.
He, bu boşu boşuna mı yapıyor bunu?
Ne önemli olacak da?
Sadık konuşur mu?
Kaç abone olması lazım?
Ne pek mi önemli?
Oo.
Kaç abone olması lazım?
İnce benim doldu dayı, benim doldu da daha ilerlemek için iyice
Oldu mu? Ha.
Yükseltmek istiyorum biraz daha.
ilerleyecek inşallah. He, he.
Var mı? Var mı?
Olacak inşallah, olacak,
İnşallah ya, inşallah.
Sadık konuşur musun?
olacak inşallah, olacak.
İnşallah.
Seni şu an çekiyorlar.
He.
Şuram ağrıyor, şurada oturdum ya.
Konuşsun.
Konuşuyor.
Koyuna selam söyle, kaç sene gitmediğini söyle, kaç senedir
Fatma benim kollarım çok kötü ya.
Kaç sene gitmedim köye bari, burada bari daha iyi diyelim.
gitmediğini.
En son ablam cenazesinde gittim herhalde.
Bacım öleli ne kadar oldu?
Aa,
Kaç sene öldü
Kaç sene oldu?
halamkinde, halamkine.
hala öyle?
Kaç sene oldu yenge?
Hangisi?
Geçen mezar taşında yazıyordu ya.
Oldu mu? Beş sene, beş sene oldu mu ya?
Bilmiyorum ki. Benim telefonda mezar taşında yazılı.
Beş sene oldu mu? Ha? Gene hadi ya, beş sene.
Fazla herhalde ya.
Fazla mı?
Fazla ben.
Altı sene
Ha.
Fazla olmuştur o.
niye oldu bence.
Yedi sene olmuş, yedi sene.
Olmadı ya. Yedi sene mi?
Bir yedi sekiz sene rahat vardır.
Ay bacım.
Yok ya.
Sen ne yapıyorsun yenge ya?
Yedi sene olmadı, yedi sene olmadı.
Telefonumu getireceğim, telefonuma çektim.
Getir, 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 getir.
Dur.
Yedi sene olmadı.
Sen, sen benden dirisin, kalk telefonuma şeyin üstüne bir hadi.
Orası Şazi'den iste getirsin.
Neyse.
Hadi.
Şaziye gitsin hadi.
Çünkü yedi sene Hasan'a oldu, seninkine olmadı.
Aşağı
Selam bacıma, selam bacıma.
Tamam, tamam.
Selam bacıma diyorum işte. Selam bacıma.
Tamam da Hasan önce öldü
Ben geçen köye gittim.
Hasan.
ablamdan.
Hasan önce öldü.
Tamam, ona yedi sene olmuş.
Tamam, daha benimkine yedi sene oldu. Hasan'a yedi sene oldu.
Ha, aa, değil mi?
Tabii.
Vay bacı. Ben köye gittim biliyor musun? Zeynep bacımın, sözü Zeynep bacımın kabristanına gittim.
Bize kısmet olmadı gelin. Bize kısmet olmadı.
Hepimizden selam söyleyelim halama.
Allah, ha aleyküm selam Allah ya. Ha.
Söyle, sen sadaya şey çektim attım da doluktum orada
Halamın bize çok
Neyi?
ya.
emeği var. Çok saçlarımızı ördü.
Neyi?
Doluktum diyorum, çeke, çekerken doluktum ya.
Ne? Vallahi.
Ya beş sene olmaz ya, beş sene oldu o zaman,
Al.
Zeynep bacımı ben çok seviyordum, çok.
beş sene.
Biraz baksana.
Bir bak bakalım
Vallahi.
Kim sevmiyordu Zenan bacını?
tarihi.
Sen çok seviyordun.
Zeren bacını bir köylü, çevre
Bütün köylü seviyordu vallahi bacım.
Sevmeyen var mı?
Vallahi. Bütün köylü seviyordu.
köylerden seven vardı. Sen bırak. E, e, Söz kız.
Bir münevver sevemedi adı batasıca.
<laughs>
Duysun niye şerefsizden korkuyor mu?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor Hatice.
Yo yo öyle demiyor.
Benim eltim hayır. Doğruyu doğru vallahi helal olsun.
Baksın şimdi kaynatasına sevemediyse.
He, culla mı?
He baksın can bakıyor azar.
Culla baksın otursun da.
He.
Beni zenan ölünce kapacak belli diye kimse kapmadı.
Şimdi biz köye gidip misafirliğe gidersek kimin mi kalacak kızı? Yer de yok.
Niye dayı?
Vallahi yerim ne ne?
Babam evleri boş dayı, git otur.
Orası müsaade etmez, o diyor benim diyor. Oraya anahtarı kimse vermem diyor.
Kim?
Ne bileyim ki Abdül'dür.
Oh, oh.
Niye de alıp yerinden git babam evler, bacının
Ne bileyim yenge, şunu
Dur diyor, yengem, dur
evleri.
bakayım da şöyle dur.
yengem, dur bir tane
Ha o boş eve git, git diyor.
Dayı sizin evde arsanız
Şöyle bak
Bu.
vardı, ne oldu?
şöyle. Hepsi
Duruyor.
O
birlikte çıkar.
Duruyor.
çıkmıyor annem, o çıkmıyor dursa.
Kaç metrekare?
Ya ben bildiğim çok eski böyle çok büyüktü ama şimdi ne kadar şu evden az daha geniş.
Çıkmıyor bebeğim öyle. Ayrı ayrı yerler biliyor musun?
Ne?
Nasıl yani ya?
Uzunlaması. Evin bizim arsa.
Olur mu abi? Orada nereden baksan beş yüz metre arsa var ya.
Böyle inni. Uzunu değil,
Enini bilmiyorum.
O abin öyle diyordu rahmetli.
uzunu. Uzunu değil, uzunu değil, eni eni.
beş yüz metre bizim arsa diyordu.
Var.
O olsun dayı olsun yani, bir ev yeriniz var orada yani.
Yok bacım. İşte mesela bu evi şey yaptıracağım. Ya ben yaptırabilirim mesela ki öne Nadiye yaptıramaz.
Hayır hayır şöyle. O zaman üst üste çıkacaksınız hepiniz.
Ha üstüne çıkacağım o zaman.
Üst üste çıkacaksınız.
Üst üstüne çıkacağım. Üst üstüne.
Bizim komşu öyle yaptı. Mesela dört kardeş üst üste çıktılar
Bir de ona bakalım.
Kim o?
hince bizim komşu.
Hmm.
Arsa küçüğüydü mesela ince evi üst üste yaptılar.
Abi yapın yapın da ben de misafirliğe geleyim.
İnce herkes.
Yok bacım kimse bizi eve sokmazdık. Yok yok.
Anahtarı kimseye vermez.
Anahtar bizi kimse vermez.
Ben de sizinle beraber gelirim. Anahtarı vermezsiniz, vermeyin.
Ha, <laughs> iyi o zaman.
Aa dayı vallahi tam sizin yeriniz ha.
Yok.
Ben gitmem köye.
Ee,
Bulamadım Fatma.
Ver şunu ver.
Ben Altışehir'e
dümdüz
Fotoğraflar mı
gitmem.
cami
bunlar? Albüm.
Videolara Pasporttan videolara
dibinde. Gerçi burada da dibinde de
Yenge
bakacağım
camimiz Allah çok.
diyordum Altışehir'e gitmem.
pasport.
Gidiyor mu? Gidiyor mu çektin sen?
Altışehir'e gitmem diyordum. Geldim ha iki buçuk üç senedir oturuyorum buraya.
He he video çektim.
WhatsApp'tan mı?
Ama kafanız diniz boşu ne olacaksın ta orada beşinci katta.
He video çektim video pasporttan değil video normal video çektim.
Dördüncü katta.
Gözüm orada
Videolara
Ay niye
ne
bakacağım.
atıyor bu ya?
Yayla gibi.
Ee, orada mı?
Vay anam vay vay vay.
Yayla gibi ev bırak da gel.
Video, videolara WhatsApp'a bakmayacaksın yenge.
Aman olsun. Burası size yeter. Çok bile.
Videolara bakacağım.
Albümlere bakacaksın.
Bir şey
Şuna.
Albümlere ona
konuşsak da keşke iyi olur. Ne, ne
Ee,
bakacağım.
konuşalım ya?
Tamam.
Konuşalım bilmem. Hani Zenan bacım gibi.
Aynı değil mi?
Aynı.
Zenan bacım buna Maya bacım bir yere gelirdi biliyor musun?
Niye bu WhatsApp ne ya?
Maya bacım anlatırdı maşallah. Anlatırdı böyle.
Şöyle bir çıkalım oradan önce.
Zenan bacım da bacı <laughs> konuşuyor. Susardı bu. Hep susardı.
Yok onu biliyorum yengeciğim,
Buna
bacım ben neden
onu biliyorum ben.
<laughs> Vallahi.
Galeriye gireceğiz.
konuşalım ki laf bitti.
<laughs> Tabii.
Galeri, kamera, albümler diyor.
Laf bitti bacım, ne konuşalım.
Vallahi bu diyenler ha.
Öyle dedi. Dayı hiç köyde özlediğin bir büyüğün yok mu?
Ekran, indirmeler, kamera, WhatsApp,
İnci mesela yaşayan.
Her kimse yok.
Kimse yok ki yerim ben. Kimse yok ki. Gerçekten hiç kimse yok.
video.
video yapar.
Hiç kimse yok.
Beyinden hafızadan herkes silindi bak.
Hı.
Gerçekten ki silindi silindi yok.
Ne bileyim. Yakup abim Allah razı olsun.
Biraz seni koyayım.
Havuzda kim var var yani?
O koyun videolarını
Niye bilmiyorum ama.
Buna bakar.
çekiyor dayı. Yakup abi seyrediyor mu?
Yakup, kimin Yakup ağa?
Yakup Şimşek.
Yakup bir şey yok. Şu muhtara ya, akrabası mı oluyor bu muhtarın?
Tek tek git bakalım hızlı hızlı.
Sadık sen konuşuyor ya bir tane adamla. Şimşek diye Yüksel midir nedir?
Yüksel Şimşek.
He, onu kardeş yazar ya da
He. Yok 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 Mahir. Şey, Hacı'nın oğlu mu diyor? Ne hacı?
Ha yo yo.
O değil o değil.
Ben o koyun mesela cenazelerini çekiyor, yemeklerini çekiyor, koyun haberlerini
Ha ha. Ha,
Şey mi diyorsun?
yapıyor.
video ne o çıkıyor değil mi? Video kameraya o çıkıyor.
Yakup,
He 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 he.
Kameraya o çıkıyor.
Yakup
Ha.
Yakup abi, Yakup Şimşek
Şimşek.
Yakup Şimşek
he.
Şimşek değil mi?
de o Yakup Şimşek kim? Yakup Şimşek muhtar ya.
Yok abi o değil.
Yo dayı yo yo.
Muhtar Şimşek şey değil mi? O
Onun o şey te, rahatsız değil mi o sandalye, teve, tekerlekli sandalye?
Evet. O kaza geçirdi. Yakup abime de buradan selam olsun. O eşiyle beni seyrediyormuş kirazına.
O kaza geçirdi, motor, motor kazası geçirdi dayı.
Kim hangisi? Yakup mu?
Yakup Şimşek.
Şimdi şeyi çeken mi?
He o işte rahatsız şeyi,
Hiç, kendi hiç göstermedi. Ben çok seviyorum ama göstermiyor.
şeyle geçiyor. Ee, şu arabayla geziyor, evet.
Araba mı? Hmm.
Evet.
Allah eline versin.
He.
Ona da selam selam olsun. İnşallah.
Ona da selam olsun. O bizim koyun haberlerini hep o atıyor.
Bunda da yok.
Mesela ölüleri,
He he hep atıyor. He.
Bunda da yok abla.
cenazeyi YouTube'a şey çekiyor.
Ona görevlendirmişsem onu yoksa
Dur ya, dur yavrum, dur dur.
Evet, evet, evet.
yani vermiyor.
Hı hı. Önce haber ona, ona
Dur yavrum.
Anladım.
gidiyormuş.
Evet.
Al ya, ben bulamadım ya.
Ondan kirli yani güzel, bence çok güzel bir şey.
Yok, bulamadım.
Köyümüzün havadisleri hep o Yakup abi anlatıyor, çekiyor.
Yok yok. Çektim kız, ben
He.
He. Bir bak
çektiydim.
Allah
bakalım hangi tarihiymiş.
Bulamadım.
Bulamadık ki.
yok ki bulamazsınız ne arıyorsun?
Yavaş ha.
Al yengeçim.
Hı.
Sada ver.
Bir dakika bulamadım ki. Alın bakarsın bakalım.
Şu şeyden.
Geçen bana gösterdin ya kız. Mezarı gösterdin ya halamın mezarını.
He he.
Ya da doğum tarihini gördün mü?
Buradan Nadiye'yi de bulduk, ona gönderdi.
O doğum tarihine dikkat etmem.
Nadiye diye ya.
Daima.
Sen kendi adını buraya mı yazdın?
Ee, Zenan, Zenan geçen dedi ki
Ha, so-
Burada gelin Nadiye'nin yazmış.
kaç dedi, dört dedi, bu sene beş halama oldu. Çünkü yedi
sohbetlere değil mi?
Yok yok, WhatsApp'tan bakacağım.
sene olmadı, Hasan'dan önce öldü. Hasan ondan, halam önce öldü.
Tamam, WhatsApp burası da e, sen attın mı sadece?
Attım attım, durumu
Dur bakalım dur.
Tamam burası dur.
yok. Sada'ya.
Allah izin verirse ben de abimin üstüne.
Nadiye gelin. Ha.
Ya.
Ha.
Öyle yerim. Ben, kim izlemeyecek?
İzin veriyorlar mı dayı?
Tabii benim kız. Tabii benim kız.
Abi dayı mı?
Vallahi ha.
Dayı üç kişi oluyor muymuş?
Oluyor. Ben mezarcıya sordum onu. Şeye, o ölüm,
Dayı bence hiç tavsiye etmem, bilmiyorum
Bakayım tarihine
ölüm şeysine.
vallahi yani üst üste.
bakalım.
Çünkü niye biliyor musun?
Hani tarihi burada yazmıyor.
Yazmıyor mu?
Kıyamet gününde şeyden hop kemiklerinden dirileceğim üstüne o zaman bir sorun, sorun olmaz mı?
Ha yazıyor dur. on beşte iki bin on beş bayağı olmuş ablam öleli.
Karışma sen hotun herkesin Cenab-ı
Diyorum ya.
Abi iki bin on beş atmışlar tarihini.
Allah. Efendim. Kimin?
beş sene buradan, üç sene de oradan.
Olmadı o kadar ya.
Ama öyle yazmışlar bak. Bir dakika şimdi bir daha bakayım da.
Kimin ya?
Tarihi tarihi orada yazıyor.
Dur iki bin on beş.
Kimin? Şöyle gideyim.
Yan yan gideceksin değil mi?
Şöyle gideyim ya. <laughs>
Tamam. Hı.
Buranın sonu yok değil mi?
Vallahi iyiymiş dayıcığım, vallahi çok güzel. Dayıcığımla düştük yollara, gidiyor Isparta doğru. Isparta Kulü'ye. Amanın.
Allah Allah.
İyi dayı vallahi çok güzelmiş, iyi iyi. Aa, git yürü. Aman dayı yavaş. Hı.
Korkma korkma.
Aman korktum dayı.
Korkma.
Hmm.
Yağmur hocam sen değil mi? Yağmur mu dedi?
Caminin oraya, evet.
O şerefsiz.
Evet dayı gidelim buradan gitme bari.
Yok olmaz buraya gidelim.
Ha.
Metin yok burası.
Beteyi burası mı?
Metin Metin bolu bolu.
Ama şu da Münire o da.
Biliyor musun? Biliyor musun?
Münire yenge. Hmm. <laughs> Güzelmiş dayı. Motorun güzel.
Ya.
Vallahi güzel, zevkli. Yavaş dayıcığım yavaş.
Araba nereden geçiyor şimdi? Sonra arabalar.
Sen geç bakayım, ben bir durak koruyayım işe. Ha tamam.
Ne oldu?
Tamam tamam şu caminin orada ileride dayı.
Bu cami değil mi?
Hı hı.
Ee, nereden indirdim seni? Şu tarafta mı?
Sen şu ha şu tarafta şu tarafta.
Şu tarafta mı? Şu tarafta mı?
Hı hı.
Tamam.
Aynen.
Tamam oğlum tamam.
Tamam tamam dayı.
Tamam tamam tamam.
Aman dayı dikkat et bari, bu pek atarmış.
Evet, evet.
Ama binmesi çok güzel, zevkli.
Ne, yok bu, bu, bunu atmaz kolay kolay. Bu devrilmez kolay kolay.
Hı hı hı.
Ama sen abi de burada bak.
Sen şu öndeki arabaların yanında dur dayı.
Şu araba.
Zaten durak orada, evet. Evet dayıcığım. Hadi dayıcığım hadi. Ben de şöyle çekeyim seni. Hadi Allah'a emanet ol hadi. Hadi.
Hadi görüşürüz gene.
Hadi hadi Allah'a emanet ol hadi. Allah razı olsun dayıcığım beni bıraktı. Arkadaşlarım. Burası Isparta Kule. Bizim evler arkadaşlar. Beş dakikada geldik. Allah razı olsun dayıcığımdan. <laughs> Arkadaşlar geçen ee, bizim bir akrabamız ee, kaza geçirdi. Üç tekerlekli motoru vardı arkadaşlar. O yüzden ee, bayağı korktum yani. Ama yani iyi geldik. Evet. Şöyle arkadaşlarım. Teyzemin kızının mevlüdünden gidiyorum. Burası da pazar yeri arkadaşlar. Burada pazar var.
Belki de Allah'ım beni çok rahatlatır.
Durağa doğru ilerliyorum. İnşallah Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Şöyle burası da pazar yeri. Pazar yerinin girişi.